Menderes olmazsa bizim hiçbir mahsulümüz olmaz. Hiçbir mahsul yani yetiştiremeyiz.
Büyük Menderes Havzası yıllık 1,7 milyar metreküp su ile su riski grubunda olan bir havza. Bu yüzyılın sonuna doğru havza sularının %50 oranında azalması öngörülüyor.
Bilinenin, alışılagelmişin dışında farklı üretim yöntemlerinin olduğunu gösterebilmek adına biz de burada 2018 yılından beri İyi Pamuk Projesi'ni yürütmeye başladık. Çiftçinin toprağına nasıl bakması gerektiği, suyunu nasıl kullanması gerektiği, biyoçeşitliliği nasıl gözetmesi gerektiği gibi bir sürü kriteri içeriyor bu standart sistem.
Söke'deki tarım arazilerinin yaklaşık %98'inde pamuk üretimi yapılıyor ve hemen hemen hepsinde de salma sulama yöntemi uygulanıyor. Tarlalar tamamen su altında bırakılıyor. Bu hem erozyonla toprak kaybına, verimli tarım arazilerinin kaybına, aynı zamanda toprakta tuzlanmaya sebep oluyor.
Balık tutamıyoruz kirlilikten dolayı. Menderes suyumuz açılması lazım. Gölün suyu düştüğü için, sirkülasyon yapmadığı için, kirlendiği için balığı tutamıyoruz.
O kadar çok temizdi ki burada işte otobüslerce turistler gelirdi.
Havzanın yukarılarından gelen sanayi atıkları, kentsel atıklar ve tarımsal atıklar Bafa Gölü'nde son buluyor. Aynı zamanda Bafa Gölü'ne taşkın önleme sebebiyle ve tarımsal faaliyetler için yapılan hidrolojik müdahaleler gölün ekolojik karakterini değiştiriyor ve gölün zaman zaman daha çok kirlenmesine yol açıyor. Bafa Gölü'nün sağladığı balıkçılık, tarım, turizm gibi ekosistem hizmetlerinin devam etmesini istiyorsak bu gölün ekolojik bütünlüğünü de korumak zorundayız.
Bizim burada yaratmak istediğimiz asıl katma değer, farklı üretim biçimlerinin, toprağa zarar vermek yerine onu onaran üretim biçimlerinin bilgisini çeşitli uzmanlarla birlikte, çeşitli paydaşların desteğiyle birlikte bu bölgeye aktarmak.
Biz Büyük Menderes Nehri'nin üstüne çektiğimiz setlerle ve yaptığımız hidrolojik müdahalelerle binlerce yılda oluşan bu doğal yapının, deltanın yıkımına yol açıyoruz.
Suyu daha verimli kullanan, enerjiyi daha verimli kullanan Türkiye'ye örnek bir temiz üretim dönüşümü hedefliyoruz.
Yani su olmadıktan müddetçe hiçbir şey yetiştiremeyiz. Su çok önemli bir şey.